Evet sevgili dostlar, mister Gamer T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Tilly karakterinin bizden istemiş olduğu kolyenin yerini göstereceğim arkadaşlar. Bunu Chapter üçte Domino oynarken benden istemişti ama ben oyunu kaydetmeyi unuttum. Ee, biraz ilerledikten sonra dördüncü chapter'a geçtiğimizde şu anda benden istemiyor ama ben yine de
What's that strange look for?
Sorry, I'm in a world of my own.
size yerini göstereceğim arkadaşlar. Haritanın şu bölgesinde bir ev var. Bu evin içerisinde bu ablamızın istediği kolye var.
Must
Gidelim hemen onu alalım. Evet beyler, eve geldik.
Easy. Whoa.
İçeriye giriyoruz. Hemen şurada sol tarafımızda bir sehpa mı vardı, fıçı mı vardı tam hatırlamıyorum ama bu sehpanın üzerindeydi arkadaşlar. Ben de bunu aldım. Şu anda ben aldığım için burada görünmüyor ama siz geldiğinizde muhtemelen burada olacaktır. Eğer ilk defa geliyorsanız burada öldürülmüş, katledilmiş insanları da göreceksiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz ben geldim, buraları yağmaladım. Evet sevgili dostlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.